İyi günler sevgili öğrenciler. Bugünkü programımızda plasentalı memelilerde üreme organlarını ve embriyonun beslenmesini öğreneceksiniz. Daha önceki programlarımızda kara hayat şartlarının elverişli olmayışı nedeniyle döllenmenin dişinin vücudunda olduğunu öğrenmiştiniz. Kara canlılarının çoğunda yalnız döllenme değil, beslenme de dişinin vücudunda olur. Plasenta adını verdiğimiz özel bir yapı embriyonun beslenmesini sağlar. Bugünkü programımızda insanda plasentalı memelilere örnek olarak insanda üreme organlarının yapısını ve embriyonun beslenmesini açıklayacağız. Önce erkek üreme sisteminin yapısını kısaca bir göz atalım. Erkek eşey hücresine sperm dendiğini daha önceki konularımızdan biliyoruz. Hareketli olan spermlerde hareketi kamçı sağlar. Çok az sitoplazma ve çekirdek spermin baş bölgesinde bulunur. Spermler testislerde gelişir. Vücut sıcaklığı spermlerin gelişmesine elverişli olmadığı için testisler vücudun dışında yer alır. İnsanda her testiste, testiste bin kadar seminifer tüpçük dediğimiz kıvrımlı yapılar görülür. Spermler bu tüpçüklerdeki özel üreme hücrelerinden gelişir. Tüpçüklerde meydana gelen spermler hareket ve üreme yeteneğini epididymis adını verdiğimiz özel kanallarda kazanır. Burada olgunlaşan spermler sperm kanalı ile idrar kanalına açılır ve idrar kanalı sperm kanalı ile ortak bir kanaldan dışarı atılır. Yani erkeklerde üreme hücreleri ve boşaltım maddesi aynı kanaldan atılır. Ancak gördüğünüz gibi atılma aynı zamanda olmaz. Sperm hücreleri atılırken idrar kanalı kasılır ve sperm yalnız başına dışarıya atılır.
Erkek üreme sisteminin yapısını kısaca açıkladıktan sonra şimdi dişi üreme sisteminin yapısını görüyorsunuz. Dişi üreme sistemi iki yumurtalık, bunları döl yatağına bağlayan yumurta kanalları, bir döl yatağı ve vajinadan oluşmuştur. Yumurtalıklar dişi vücudunun iç kısmında olup karın boşluğunda yer alır. Yumurtalıklardaki folikül adını verdiğimiz özel keseciklerde yumurta gelişir. Yumurtalıklar ön ucu kirpikli huni şeklindeki yumurta kanallarıyla döl yatağına bağlanır. Döl yatağı düz kastan yapılmış olup iç yüzeyi bol kan damarlı ve mukus salgılayan bir doku ile örtülüdür. Döl yatağı yine kaslı bir yapıdan oluşan vajina ile dışarı açılır. Vajina, döllenmemiş yumurtanın dışarıya atıldığı kanal olduğu gibi doğum kanalı ve spermlerin dişinin vücuduna nakledildiği kanaldır. Kısaca yapılarını öğrendiğimiz üreme organlarının çalışması hipofiz hormonlarıyla sağlanır ve kontrol edilir. Şimdi hipofiz hormonlarının erkek üreme sistemindeki etkisini açıklayalım. Erkek üreme sistemini düzenleyen hipofiz hormonları F S H ve L H'tır. F S H, seminifer tüpçüklerdeki üreme hücrelerini uyararak burada spermatogenezi başlatır. Yani sperm oluşumunu etkiler. L H ise seminifer tüpçükler arasındaki özel hücreleri uyararak bunların testosteron çıkarmasını sağlar. Testosteron erkek eşeysel hormondur ve sperm, sperm hücrelerinin gelişmesini sağlar. F S H ve L H aynı zamanda dişi üreme sistemini de etkiler. Ayrıca hipofiz hormonlarından L T H da dişi üreme sisteminde etkilidir. Hipofiz hormonları dişilerde yumurtalıkları etkiler ve yumurtalıklarda meydana getirdiği değişikliklere göre isim alır. F S H, folikül uyarıcı veya folikül stimüle edici.
L H lüteinleştirici, L T H ise luteotropik hormondur. Bu hormonlar yumurtalıkları etkiler ve yumurtalıklardaki değişikliklerle birlikte döl yatağında da bazı gelişmeler olduğu gözlenir. O halde yumurtalıkların değişmesiyle döl yatağındaki değişmeler birbirine bağlıdır. Bu değişikliklere menstruasyon periyodu denir. Menstruasyon periyodu birbirini izleyen folikül, ovulasyon, korpus luteum ve menstruasyon devreleriyle yirmi sekiz günde tamamlanır. Önce folikül devresini açıklayalım. Hipofizden salgılanan F S H etkisiyle yumurtalıklardaki foliküllerden birisi gelişir. Folikül gelişirken foliküldeki yumurta hücresi de olgunlaşır. Bu devre on on dört gün sürer. Folikül hücreleri ayrıca östrojen adını verdiğimiz dişi eşeysel hormon salgılar. Östrojen, döl yatağında mitoz bölünmeyi hızlandırarak süngerimsi yapı oluşumunu başlatır. Folikül devresinde gelişen yumurta ve folikül yumurtalıkların çeperine yaklaşır ve burada yırtılır, olgunlaşmış yumurta gördüğünüz gibi yumurtalıktan dışarı atılır. Buna ovulasyon denir. Ovulasyon hipofiz hormonlarından L H etkisiyle meydana gelir. Ovulasyon sonunda yırtılan folikülün yerinde sarı renkli yağ damlacıkları taşıyan lutein hücreleri oluşur. Bu yapıya corpus luteum, bu devreye de corpus luteum devresi denir. Corpus luteum devresinde lutein hücreleri dişi eşeysel hormonlardan olan progesteronu salgılar. Çok az da östrojen çıkışı görülür. Acaba progesteron döl yatağında ne gibi değişikliklere sebep olur?
Progesteronun etkisiyle döl yatağında süngerimsi yapı oluşumu tamamlanır. Ve iç çeperdeki kan damarları ile mukus salgısı artar. Böylece döl yatağı bir embriyonun tutunmasına ve gelişmesine hazır hale getirilir. Bu devre on on dört gün sürer. Eğer on on dört gün içinde döllenme olmazsa korpus luteum bozulur. Korpus luteumun bozulmasıyla kandaki progesteron miktarı azalır ve döl yatağında meydana gelen yeni dokular parçalanır. Parçalanan bu dokular bir miktar kan ile birlikte döllenmemiş yumurtanın dışarıya atılmasını sağlar. Buna menstruasyon denir ve üç beş günde tamamlanır. Şimdi bu olayları bir de şema üzerinde özetleyelim. Hipofiz hormonlarından F S H, ovaryumda yani yumurtalıkta folikül olgunlaşmasını, buna bağlı olarak yumurta oluşumunu ve östrojen salgılanmasını etkiler. Ovaryumdan salgılanan östrojen, uterusu yani döl yatağını etkiler. Döl yatağının iç çeperi kalınlaşır, buradaki kan ve mukoza salgısı artar. Buna folikül devresi dendiğini biliyoruz. Yine hipofizden salgılanan L H'ın etkisiyle ovaryumda daha önce gelişmiş olan yumurta atılır. Buna ovulasyon diyoruz. Atılan yumurtanın yerinde ki folikülde korpus luteum meydana gelir. Korpus luteum progesteron salgılanmasını etkiler. Ve ovaryumdan salgılanan progesteron da uterusta yumuşak dokunun tamamlanmasını sağlar. Yine hipofiz hormonlarından L T H, ovaryumda korpus luteumun devamını, buna bağlı olarak da progesteron salgılanmasını sağ-, devamını sağlar. Ve progesteron uterustaki yumuşak dokunun tamamlanması ile döllenmiş yumurtanın buraya yerleşmesini sağlar. Eğer döllenme olmazsa korpus luteum bozulur, kandaki östrojen ve progesteron miktarı azalır ve uterustaki iç çeper parçalanarak döllenmemiş yumurtayla birlikte dışarı atılır. Buna menstruasyon diyoruz. Aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Döllenme olursa nerede olur ve döllenme olduğu zaman döl yatağında ne gibi değişiklikler meydana gelir?
Döllenme yumurta kanalında olur ve ilk gelişmeler de yumurta kanalında görülür. Embriyo döl yatağına geldiği zaman daha önce korpus luteum ve folikül devrelerinde hazırlanmış olan yumuşak dokuya yerleşir ve burada gelişir. Embriyonun gelişmesi plasenta adını verdiğimiz özel bir yapıyla sağlanır. Embriyo döl yatağına geldiği zaman döl yatağı dokusunun içine doğru bir takım uzantılar oluşturur. Ve bu uzantılardan beslenme meydana gelir. Bu uzantılara ve onun çevresindeki döl yatağı dokusuna plasenta diyoruz. Plasenta ile anne ve embriyo arasındaki madde alışverişi sağlanır. Şimdi plasentanın yapısını ve plasentadaki madde giriş çıkışlarını şema üzerinde açıklayalım. Plasenta, villus adını verdiğimiz bu çıkıntılar ile bunların çevresindeki uterus dokusundan meydana gelir. Gördüğünüz gibi villuslar plasenta dokusu içine doğru bir takım girinti ve çıkıntılarla yayılmıştır. Böylece embriyonun ve embriyoyu saran keselerin döl yatağına tutunma yüzeyi artar. Bu yüzey yaklaşık on bir metrekare kadardır. Villuslarda çok sayıda atar ve toplar damar kılcalları görüyorsunuz. Villusların çevresindeki plasental boşlukta da ananın kanı yayılmıştır. Ancak ananın kanıyla embriyonun kanı birbirine karışmaz. Bunlar koryon zarıyla birbirinden ayrılır. Plasenta göbek bağı dediğimiz bir yapıyla embriyoya bağlıdır. Göbek bağında embriyodan gelen iki atar damar ve villuslardan gelen bir toplar damar bulunur. Embriyodan gelen beslenme artıkları ve karbondioksit göbek bağındaki atar damarlarla plasentaya ve buradan da villusların kılcallarına dağılır. Embriyodan gelen metabolizma ile beslenme artıkları ve karbondioksit villus kılcallarından bunu villusları çevreleyen plasental boşluklardaki ananın kanına geçer. Geçişme difüzyon veya aktif taşımayla olur. Annenin kanındaki Oksijen ve besin maddeleri de plasental boşluklardan villuslara geçer. Yine geçişme difüzyon veya aktif taşımayla olur. Villuslardaki kılcal damarlar birleşerek göbek bağındaki toplar damarı oluşturur. Ve göbek bağındaki toplar damarla besin ve oksijen embriyoya ulaştırılır. Böylece embriyo ananın kanı tarafından beslenir ve embriyonun artıkları ananın kanına geçer. Embriyonun artıkları da ananın boşaltım organlarından süzülür. Döl yatağına yerleşen embriyo burada plasenta tarafından beslenerek gelişimini tamamlar. Embriyonun gelişimini tamamlaması türlere göre değişen sürelerde olur. Gelişimini tamamlayan embriyo uterus kasılmalarıyla dışarı atılır. Buna doğum denir. Doğumun başlaması için L T H hormonu ile yine hipofiz hormonlarından doğumun başlaması hipofiz hormonlarından oksitosin ile dişi eşeysel hormonlardan östrojen etkisiyle meydana gelir. Doğumdan yirmi dört saat sonra süt salgılanması başlar. Süt salgısı meme bezlerindeki alveoler süt bezlerinde meydana gelir. Alveoler yapıdaki süt bezlerinin kanalları gördüğünüz gibi meme başına açılır. Alveollerin çeperindeki hücreler süt salgısı çıkarır. Alveollerin çeperinde süt salgılanması hipofiz hormonlarından L T H ile sağlanır. Doğum sırasında salgılanan oksitosin doğumdan sonra da salgılanmaya devam eder. Bu da alveollerde meydana gelen sütün kanallara geçmesini sağlar. Ve emme olayıyla kanallardan süt meme başından bebeğe aktarılır. Böylece anne vücudu tarafından korunup beslenen embriyo doğumdan sonra da yine anne tarafından beslenmeye devam eder. Şüphesiz en iyi beslenme şekli anne sütüyle beslenmedir. Bu beslenme aynı zamanda en sağlıklı beslenmedir. Ve emzirme yoluyla anne ile embriyo arasında psikolojik bir yakınlaşma da sağlanır. Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde plasentalı memelilere örnek olarak insanın yapısını öğrendik. İnsanda üreme organlarını, erkek eşey hücresinin nerede teşekkül ettiğini, dişi eşey hücresinin nerede teşekkül edip yumurtalıklarda ve ova, yumurtalıklarda ve uterusta ne gibi değişiklikler olduğunu öğrendik.
Döllenmiş yumurtanın döl yatağına nasıl yerleştiğini ve döl yatağında plasenta adını verdiğimiz yapı ile nasıl beslendiğini açıkladık. Ve gelişimini tamamlamış embriyonun doğum yoluyla vücuttan atılması ve sütle beslenmesini kısaca açıkladık. Gelecek programda embriyonun gelişmesini açıklayacağız. Hoşça kalın.